Toplumların ıslahını öncelikle Müslümanlar sırtlanmalıdır. İnsanlığın sorunlarını, problemlerini öncelikle Müslümanlar kendi sorunları olarak algılamalıdırlar. Yeryüzünün iyileşmesinde öncelikle Müslümanlar olarak bizim sorumluluğumuz olduğunu unutmamamız gerekir. Yeryüzündeki toplumumuzdaki kokuşmuşluklara, toplumun çözülmesine sebep olacak kötü gidişatlara karşı bizim bir misyon üstlenmemiz gerekiyor, sorumluluk almamız gerekiyor. Yani topluma yük olmak bize yaraşmaz. İçinde yaşadığımız topluma yük olmak değil, toplumun yükünü almak bize yaraşır. Eğer biz bu çağın gerçeklikleri, toplumları, kurumları, yapıları, aile kurumu başta olmak üzere adeta kemiren problemlere karşı bir ön almazsak kim alacak? Bakın Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın hükümranlığı biliyorsunuz dillere destandır. Kur'an-ı Azimüşşan bunu anlatır. Sebe suresinde konu anlatılır. 14. ayetinde bir Süleyman Aleyhisselam'ın bir meselesi gündeme getirilir. Meseleyi özetleyeceğim. Ayeti ayrıntılı bir şekilde üzerinde durmadan özetleyeceğim. Süleyman Aleyhisselam cinlere, kuşlara, insanlara hükmeden bir nimetle nimetlendirilmiş. Ve her şeyi, herkesi çalıştırıyor. Süleyman Aleyhisselam'ın ölümü vuku bulduğunda asasına dayanmış bir şekilde henüz ölmediğini zanneden çalışanlar işlerini sonlandırmamışlar. Süleyman Aleyhisselam'ın emrini yerine getirmeye devam etmişler. Şimdi Kur'an-ı Kerim burada diyor ki, eğer cinler gaybı biliyor olsalardı Süleyman Aleyhisselam'ın öldüğünü anlayacaklar ve o zor işlerde çalışmaktan artık vazgeçeceklerdi. Ama onlar gaybı bilmedikleri için Süleyman Aleyhisselam'ın hala yaşadığını zannettiler. Peki öldüğünü ne zaman fark ettiler? Ta ki Süleyman Aleyhisselam'ın asasını bir kurt kemirdi, kemirdi, kemirdi ve o yaslanmış olduğu asa yıkılınca Süleyman Aleyhisselam da yere yıkıldı ve anladılar ki artık Süleyman Aleyhisselam öldü ve onlar da işi bıraktı. Şimdi burada küçük bir parantez açmama izin verin kıymetli kardeşlerim. İslam inanç sisteminde gaybı melekler de bilmez, cinler de bilmez, insanlar da bilmez ve peygamberler de bilmez. Melekler Adem Aleyhisselam'a